Adam gördüm bir tane.
Nerede abi?
O gaz silolarının şeyinde. Buradan gözükmüyor da. Görürsem vuracağım şimdi. Yerde sürünüyor.
Gaz siloları mı?
Doğal gaz boruları var ya, iki tane tepe şurada. Ben ona gaz, gaz şey diyorum. Sen ne diyorsun bilmiyorum.
Ben bilmiyorum ya dediğin yeri abi.
Öldü mü? Adam. Arda. Arda.
Abi cilli adam var önünde, sana doğru geliyor. yedi bit, yedi bit.
Şu an göremiyorum.
Ölmedi ama. Ölmedi, yedi. Full cili.
İçeri mi girdi acaba o şeyin?
Hangar tarafında. Yo yo yo, girmedi girmedi. Hangar var ya burada. O taraftaydı.
Evet. Gördüm adamı.
Baygın mı?
He?
Zombi adama gidiyor abi. Beni görmüş de olabilir.
Burada bir yerde ya. Hangara yakın.
Cili adam abi. Full, full cili. Suikli direkt. Ben şeydeyim.
Bayılmış o adam. Ya şey.
Kırık harabelerin oradayım. Görürsün beni zaten.
Kaçan sensin.
Yer değiştim aynen. Adama body at.
Ulan adamı tam gördüm, kaybettim ya.
Çiliye. Çok zombi var ama etrafında abi.
He.
Yakınında mıydı senin?
Ben yakınımda da yani şeyin dibinde ağaçlarda bayılmış gibiydi yani.
Bu adam kalktı da zombiler nereye gitti acaba?
O adam nereye gitti?
Mermisi de olmak diyorum.
Öldü mü?
Ölmedi ölmedi ölmedi. Nerede? Hala ölmedi.
Nasıl ölmedi ya?
Aynı ağaçlıkta mı abi?
Üç tane yedi.
Öldü abi. Öldü öldü.
Tamamdır. Bunun silahlarını alabiliyorsan al istersen.
Cilli değil mi?
Aynen cilli. Ormanda koşun.
Nerede abi, loot'u alayım.
Bana doğru gel. Eh, tam o oradan dümdüz geleceksin. Ağaçların dibinde. Küçük ağaçlar var. Küçük halı gibi ağaçlar var. Onun dibinde yatıyor.
Okey. Tamam.
Oğlum cilli.
Koyayım. Kırsın abi. Çok ormanlı.
Şurada ileride zombi mi ölmüş bir şey mi olmuş? Ağaç mıdır nedir? Adam var. Üç katlı içinde.
Tamam. İki kişi, iki kişi. Abi o birbiriyle fightlıyorlar. Ba- basalım mı abi? Basalım mı?
Görüyor musun buradan camdan ama?
Lan zombiler birbirler ya.
Üstünde de adam var. Altında da adam var.
Ben üstünde de altında da değil mi? Birbiriyle fightladılar sanki içeride de ama.
Olabilir.
Ben arka tarafındayım bu arada.
Diğer tarafında yine.
Ben sıkıyorum. Adamı gördüm. Üst katta. Sen sıkıyorsun değil mi adamı?
He.
Başkası sıkıyor. Başkası geldi. Başkası geldi.
Arkada. Öldün mü?
Ölmedim, baygınım. Bir daha bayıldım. Sen öldürdün adamı. İçeridekini mi öldürdün, dışarıdakini mi?
İçer, dışarıdakini öldürdüm.
Ha, iyi, ben bir daha bayıldım. Burada abi.
Tamam.
Sakat kalacak. Tamam. Red Flash.
Geri doğru çık yavaş yavaş.
Hiçbir yere gidemem ki buradan.
Sürünerek bir yere gidemez misin? Hiç.
Yok.
Nasıl yok?
Kötü yerdeyim.
Oğlum neredesin?
Aynı yerdeyim.
Neredesin ya?
Arkada duvardayım abi. Duvarın yanındayım arkada. Bak ya gördün beni işte.
Nerede göremiyorum şu an ben seni.
Sıkıyorum abi bir tane. Sıktım. Bak.
Ha, tamam.
Buradayım.
Okey. Adam şu an seni görüyor ya.
Beni vuran nerede abi?
Adam sana şu an sana bakıyor. Ben, seni vuran benim bu tarafta.
Aha.
Buraya gelmem riskli olur yani, anlatabiliyor muyum şu an?
Ha sen onu öldürdün. Tamam. Sen gelme zaten ya.
Ki sana morfin getireceğim ya.
Bu üst kattaki pencereden bana bakıyordu abi.
He.
İçerideki de. Beni V S D ile vurdu adam.
B S T sıkıyordu lom lom diye.
Bir tane yedim, ölmedim ona rağmen.
Morfin getiriyorum sana. Şimdi olduğun yerde kal.
Ben olduğum yerdeyim. Morfini alınca nereye oynayayım?
Morfin aldım, buradan seni çıkartmam lazım. Sen mi silah şey yapıyorsun?
Evet ben yaptım ya. Mermim yok. Başkası sıkıyor.
Ben bayıldım. Adam flash gelmiş. Ormanda.
Öldün mü bayıldın mı?
Bayıldım bayıldım. Öldüm.
Öldün.